Öncelikle bizler açısından kolay bir maç olmadı. Aynı zamanda rakip de e, şanslar yarattı, fırsatlar yarattı ama netice itibariyle bugün kazandık. Dolayısıyla mutluyum.
Bu, e, Ferdi ile devre arasında bir röportaj yapmıştık. Orada gol konusundaki eksiğini sormuştum.
Before, you remember that when we were talking about the missing of the goal, you told me that I will score goal.
O da atacağını söylemişti ama inanılmaz bir gol attı.
You scored stunning goal.
Nasıl tasvir eder?
How can you describe, did you work this goal before and what would you like to say?
Çalışmışlar mıydı bu golle ilgili?
Tabii ki de e, antrenmanlarda özellikle duran toplara çalışıyoruz. Bazen kalenin olduğu noktada ya da alanda boşluk yoksa başka şeyler deniyoruz, başka opsiyonlar deniyoruz. Bugün de onlardan bir tanesiydi. O pozisyonda boştaydım ve boşta olduğumu gördüğümde de kaleye şut, etme, şut çekmeyi e, tercih ettim ve gol oldu. Golümden dolayı oldukça mutluyum. Bir diğer şey de şu, Arda ile maç öncesinde konuşmuştuk. E, maç, e, zaten golden sonra da selamlama hareketinde bulunduk. E, bunun da amacı şuydu. Depremde insanlara yardım eden, onlara destek olan insanlara e, selam göndermek istedik. Onlara teşekkür etmek istedik. Çünkü onlar birçok insana, oradaki mağdur birçok insana yardımcı oldular. Dolayısıyla herkese teşekkür e, etmek istedik. Umuyorum tekrar güçlü bir şekilde orası da, ülkede e, bu anlamda toparlanacaktır.
E, her geçen gün Fenerbahçe'de e, kendisine olan ilgi alaka çok artıyor.
Interested What would you like to say about your future?
Geleceğiyle ilgili ne düşünüyor? Yurt dışına gitme e, ile ilgili çeşitli konuşmalar oluyor.
Do you have any? There are some rumors that you're going to go to Europe.
E, Fenerbahçe'de bir şampiyonluk yaşayacak mı?
Are you gonna win the title with Fenerbahçe?
E, şampiyonluk şansını nasıl görüyor Fenerbahçe'nin?
And how do you see the possibility of winning the title of Fenerbahçe?
Bununla ilgili birkaç cümle bir şey.
Ben tamamıyla Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdayım ve zaten şu an önümüzde oynayacağımız çok fazla maç var. Her şeye açık, her şeye gebe. Ee, şu anda üç puanlık bir fark olabilirdi. Ee, çünkü Galatasaray hükmen galibiyetle geçecek bu haftayı. Ee, onlar da aynı şekilde bu baskıyı hissediyorlardır diye düşünüyorum. Yine söylüyorum, sezon uzun. Ee, oynayacağımız çok fazla maç olacak ve biz oynayacağımız bütün maçları kazanmak istiyoruz. Ee, aynı şekilde takımıma da, e, takım arkadaşlarıma da herkese sonsuz bir şekilde güveniyorum. Sonunda tabii ki de neler olacağını hep birlikte göreceğiz.
Kendisi de söyledi, oynayacakları çok önemli maçlar var. Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Sevilla ile oynayacaklar. Bu mücadele hakkında neler düşünüyor?
Evet, gerçekten çok önemli bir maça çıkacağız. Ee, oraya giderek kendi oyunumuzu gösterip galibiyetle geri dönmek istiyoruz. Ama elbette ki kolay olmayacak çünkü güçlü bir takıma karşı, zor bir takıma karşı oynayacağız. Sadece Fenerbahçe açısından değil, bana göre ülke içinde çok önemli bir maç. Çünkü ülkemize alacağımız puanlarla, e, galibiyetlerle ülkemize puan kazandırmak istiyoruz. Dolayısıyla bu anlamda da baktığımızda oldukça mühim bir maç.
Fenerbahçe taraftarı özellikle sosyal medyada kendisine kaptanlık yakıştırıyor.
Fenerbahçe fans in the social media, they say that you have to be the captain.
Bu takımın geleceğiyle ilgili ona birçok yakıştırma bulunuyor.
There are the compliments about this.
Bu konumdan mutlu mu? Bunun hakkında ne söyler?
Are you happy of this situation that they are thinking of you as a captain of the team for the future? Tabii ki de mutlu oluyorum taraftarların bu desteklerinden, bu cümlelerinden dolayı ama bildiğiniz üzere şu anda takımımızın kaptanı Altay ve gerçekten çok iyi bir kaptan olduğunu düşünüyorum ama gelecekte ne olur, e, neler olur bilmiyorum. Ama söylemiş olduğum gibi Altay gerçekten iyi bir kaptan. E, umuyorum hep birlikte yolumuza e, iyi bir şekilde devam ederiz.